Şu bisiklette en sevdiğim şey aerobara yatmak oldu ya. Harika bir şey ya. Hele rüzgar varsa mükemmel bir enerji tasarrufu. Çok büyük bir konfor. Yüzerken kayarak yüzmek gibi bir şey herhalde. Ah, havayla boğuşmadan, havayla çok fazla mücadele içine girmeden aerobara yatarak şurada gölgemden gözüküyordur. Ah, çok zevkli. Keyfini çıktım bugün. Ironman yarışına hazırlık diyelim. Hep saldırarak sürüyorum. 30 kilometre ortalama sürmeye çalışıyorum. Bugün artık biraz rahat sürüşe geçeyim dedim. Biraz gezme gibi. Bir de Garmin'de yeni brova alacağım. Ha dedim onu da alayım. 26,5 kilometre kalmış. 3 ayda 3 ayda ne veriyor? 675K'ya 675K'lık bisiklet sürme etkinliği. 2 puan. O kadar sürmüşüz 26,5 kilometre için kaçırmayalım dedim. Kübra da diyor ki nasıl çekiyorsun diyor bisiklet sürerken. Ha işte böyle. Bak böyle. Vallahi ben iyice bisikletçi oldum ha. Vallahi bisikletçi oldum ben. Burası biraz yokuş aşağı. Oo, yok. Şu an kaç kilometreyiz? Yani çok saldırmıyorum. Güzel aslında pace'ler. Kilitli ayakkabıya geçsem oturacak bir şeyler de. Yatalım aerobara.
Aa, yok. Bu arada şu tight'tan kurtulduk. Ona çok sevindim. Poposundaki sünger tatmin edici olsa da sıkıyor ya tight. Bacaklar rahat hareket etmiyor şortta olduğu gibi. Yani şorttaki gibi rahat etmiyor. İşte bizim aerobarların şöyle bir kötü yanı var. Vites değiştirmek için elini buraya atmak zorundasın. Normalde şurada TT'lerde falan veya Dia mı diyorlar, ne diyorlar? Shimano Dia'larda mı ne? Şurada vites var. Yani aerobardan hiç çekmenize gerek yok ellerinizi. Tabii biz fakir olduğumuz için, durumumuz müsait olmadığı için böyle yapamıyoruz. Harika bir hava var ya. Chemtrail'le de zehirleniyoruz. Cayır cayır Chemtrail. Alüminyumları atıyorlar tepemize. Havalimanı yakınlarındayız. Uçaklar sağlı sollu zehirlerini boşaltıyor. Ah, meclise de taşındı bu arada bu olay ama ne çıkacak altından bilmiyorsun. Ah. Ya var ya, İzmir'den Antalya sürmesi falan aklıma soktu. İstanbullu bir öğretmen arkadaş var. Uzun sürüşüne çıkıyor. Özcan Güler miydi bilmiyorum ama hakikaten bu işin makrosu galiba. Benim kanıma giriyor. Şu Ironman'den sonra bir 35,5K parkur yüzme challenge'ım olacak. Yani onun için uğraşacağım. Ondan sonra öyle bir çılgınlık istiyorum ya. Bisiklette de yaparım. Ama yiyeceklerimi kim hazırlayacak? Onun için Kübra'ya bir danışmam lazım. Neler yapabiliriz diye. Çünkü hiç bilgimiz yok. Pataküte spor yapan adamlarız lan biz. Ah. Şimdi dönüş yapacağız.
O yerler cam kırıydı. Ama herhalde patlamaz. Bayağı önlem aldım tekerlek işlerine. Diş tekerim Alman. Schwalbe miydi neydi? Tavsiye ederim. Diş teker Vittoria. Of. Bisiklet de gaza getiriyor abi beni. Vallahi. Şeytan diyor çık buradan. Ya da demiyor. Şeytan diyor boşver. Beraber çıkarız onunla. Araba sürer. Ben yanında bisikletle. O zaman boşamaz. Hadi ben kapatıyorum, yoruldum ya. Kolum ağrıdı.